Şimdi biz Kızılay'ımızın yardım yapmasından yanayız. Her tarafa Kızılay'ın elini uzatması da belki mümkün olmayabilir. Ama ben belediye kaynaklarımızın Kızılay eliyle dağıtılması değil de belediye kaynaklarımızın madem ilçelerde dağıtılacak bu kaynakların o bölgenin belediye başkanlarından daha iyi bilemezsiniz dedik. Yani o bölgenin belediye başkanı Sarıoğlan, işte Bünyan, Tomarza, Develi her nereyse bizim belediye başkanımız Kızılay'la değil de o belediye başkanımızla istişare içerisinde olmalı. Çünkü yoksulluğu, ihtiyaç sahibinin, sosyal hizmet beklentisi olanları o bölgenin seçilmiş belediye başkanından daha iyi bilmesi Kızılay'ın mümkün değil. Böylesine bir proje, işbirliği anlaşması bence kaynaklarımızın Ankara eksenli ve bölgelerde Kızılay'ın devlet eliyle dağıtılacağı anlamına gelir. Devletin bir memuru Ankara'dan çıkıp gelip veya Kayseri'nin bir yerinden kalkıp nereden bilecek Yahyalı'nın bilmem ne köyündeki işsizi, ihtiyaç sahibini demek istedik. Yoksa yardımlar konusunda Kızılay'ın yaptıklarını bir Türkiye biliyor, biz de biliyoruz. Tabii ki o da bizim bir devlet kurumumuz. Ama belediye şimdi eğer bir takım seçime yakın çalışmalar yaparken devlet eliyle geliyor politikasını vatandaşın yerelde aldığı imkanlarla dağıttıracaksa bence bu konu biraz soru işaretliydi. Biz bunun komisyona gönderilmesi, komisyonda değerlendirilip ve ek madde diye bahsettikleri arkasında ek olmaması da bir manidardı. O ekin içeriğinde ne olduğunu gördükten sonra oylayalım demiştik ama e, belediye başkan vekili bugün buna da gerek duymadı. Belediye başkanı Kızılay'ın yetkilileriyle protokol yapsın, Kızılay bunları dağıtsın. Ama bu dağıtışın o bölgenin belediye başkanlarına da bence saygısızlık gibi geldi bize. O bölgenin belediye başkanları veya seçilmişleri oranın ihtiyaç sahiplerini daha iyi bilirler diye ifade ettik. Ama bir türlü bu dediğimizi anlatamadık. Yardımın her türüne varız. Kızılay'ın yaptığına da belediyemizin de yaptığına, ama bunun dağıtım şekli biraz manidar ve sıkıntılı geldi. İnşallah e, takipçisi olacağız biz bunun. Bölgelerimizde ihtiyaç sahiplerimiz varken, onların mağduriyetleri varken Ankara eksenli, burayı hiç bilmeyen bir takım memurlar aracılığıyla bunun yapılıyor olması bence Kayseri adına sıkıntı doğurabilir ama takipçisi olacağız. Bölgelerimizden gelen ihtiyaç sahipleri biz alamadık, bize ulaşan birçok ifadeleri olursa bunları da bu mecliste, bu başkanlara biz tabii ki soracağız demiştik. Kızılay değil, bölgenin belediye başkanları. Bakın onlar da Adalet Kalkınma Partili. Bakın Adalet Kalkınma Partili bir iktidardayız. Lafımız ona değil ama Ankara'dan gelen bir memur veya Kayseri'den çıkan bir memur nereden bilecek Sarız'ın bilmem ne köyündeki ihtiyaç sahibini? Onun için biz o bölgelerimizin belediye başkanlarıyla bu protokol yapılsın, dağıtılacaksa öyle dağıtılsın dedik. Yardımın her türüne varız. Sadece yöntem olarak yanlış geldi.